Evet arkadaşlar, bu özellikle üçgen küp ile ve 3x3 küpümüzü çözeceğiz. En hızlı yapan da kazanacak arkadaşlar. Bayağı bir izlenme ve görüntüleme aldığım için ben de devamını getirmek istedim. Çok geçmeden ilk başta üçgen, işte ilk başta ZK küpünü 1, 2, 3 geç. Arkadaşlar hemen başlatıyorum. 1, 2, 3 başlattım. Hemen maviyi yapacağım. Hemen şöyle mesela maviyi yapayım. Ya yanlış yapmışım, neyse. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar yapıyoruz. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayınız. Her zamanki gibi tek isteğim abone ve like atmak, her zamanki gibi bedava arkadaşlar. Ama siz abone olmayı unutuyorsunuz. Bayağı bir kişi abone olmuyor kanalıma arkadaşlar. O yüzden abone olmayı unutmayın. 150 aboneye ulaşmak istiyorum. Tek hedefim o. Ulaşamam ama ben yine de zorlasam ulaşırım arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın desteklerim için o yüzden. Ben 2 saattir neye uğraşıyorum ya? Heh, şöylemiş. Ya yanlış yaptım. Şöyle sağ, yukarı, sağ. Ve arkadaşlar hemen bitti. Arkadaşlar 5 üçgen küpümüz bitti. 1 dakika 9 saniye 92 saniyesi. Bakın arkadaşlar 1 dakika 9 saniye 92 saniyesi. Çok geçmeden hemen arkadaşlar üçgen küpe 1, 2, 3 geç. Arkadaşlar başlatıyorum hemen. Başlattım. Hemen başlatayım. Hemen başlattım. Sarı yapacağım arkadaşlar. Hemen yapalım. Burası böyle. Tamam. Arkadaşlar az kaldı bakın. Yani son şurası bu yer kaldı arkadaşlar. Hemen çok gitmeden yapalım. Sarı nerede? Burada.
Hı. Tamam, bu böyle olacak. Böyle olacaksa. Ve arkadaşlar bitti. Ve bittiğine göre arkadaşlar bu 1 dakika 6 saniye 69 saniyesi. Yani önceki 1 dakika 9 saniye 92 saniyesiydi. Ve sonuç olarak üçgen küp öne geçiyor. Yani biraz kolay oldu. Üçgen küp biraz daha da kolay olduğu için biraz yavaş yapmaya çalıştım ama yine sonuç belliydi arkadaşlar. 3 saniye farkla bu kazandı. O zaman videonun sonlandırmasını 1, 2, 3 geç. Arkadaşlar videom bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayınız. Yani 3 saniye farkla üçgen küp öne geçiyor. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay.